Ya sen nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın? Böyle bir şey nasıl yaparsın ya? Ya gidip abime Feraye sana böyle böyle yapmış diye. Ya gitmişsin doldurmuşsun, doldurmuşsun, doldurmuşsun. Şimdi bana gelmiş diyorsun ki ya git abine hakim ol. Manyak mısın sen be?
Ben Yaman'ı falan doldurmadım ya. Olanı biteni söyledim. Yalan değil, aldatmış. Umudunu kessin, o şeytanın gerçek yüzünü görsün istedim.
Vallahi bravo. Vallahi bravo sana. Sayende Feraye'nin gerçek yüzünü gördü. Şimdi benim abim diyecek ki değmez ya ben yolumu değiştireyim değil mi? Ya manyak mısın sen? Allah'ım beni nasıl cahillerle muhatap ediyorsun ya?
Allah Allah.
Ya ben kaç gündür diyorum ki bu adam bana neden cevap vermiyor? Neden benimle konuşmuyor?
Neyse ne, bir yolunu bul, abini ikna et işte. Ateş Yaman'la Feraye'nin geçmişini öğrenmemeli.
Sebep?
Sebep mi?
Evet.
Ben bu işe niye kalkıştım acaba? Kızımı mutlu etmek için. Ateş öğrenirse ne olur? Aleyna da öğrenir. Benim kızım mutsuz olursa hepinizin canını yakarım. Olanı biteni Ateş'e anlatırım.
Git anlat. Anlat neyi anlatıyorsan anlat be. Benim sabrımı sınama ha.